Medya Baronu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda size şu anda üretimde olan yerli ve milli reis sınıfı denizaltılarımızdan bahsedeceğiz. Başlayalım. Bir ülkenin kendi denizlerini ve topraklarını koruyabilmesi için su altı en az su üstü kadar önemli. Gizli denizaltı gibi su araçlarını kullanarak denizlerden gelen neredeyse her tehdidi engelleyebilirsiniz. Bildiğiniz gibi sualtı teknolojileri konusunda pek ileri sayılmayız. Elimizdeki denizaltılar küçük ve yetersiz. Şu 3 denizimizi korumamız için elimizde sadece 12 adet denizaltı var. Ama tabii ki kuvvet komutanlığı bu işe de el attı. Artık denizaltı da üretmeye başladık. Evet, daha önce Cumhuriyet'in ilk yıllarında bile denizaltı üretmiştik. Ancak bunlar ortalama seviyenin biraz altındaydı. Şimdi üreteceklerimiz ise bu ortalamanın üzerinde olacaklar. Dilerseniz özelliklerini anlatmaya geçelim. İlk olarak söylemek istediğim şey, bu araçları Alman ve Kore ortaklığıyla yapıyoruz. Ancak sistemlerin %81'lik kısmı yerli. Bu çok önemli ve yüksek bir pay. Bizim için de gayet yeterli. Milgem gibi düşünün. Önce bu projeden bilgi ve tecrübe kazanacağız. Sonrasında ise TF2000 gibi daha büyük ve daha iyisini üretmeye geçeceğiz. Bu denizaltılardan 6 adet üretilecek. Şu anda aynı anda 3 tanesi inşa ediliyor. Normalde 2015 yılında hizmete gireceklerdi. Ama Almanya'nın bize diğer ülkelerden daha fazla maliyet çıkarması ve aksaklıklardan dolayı yapımına 2015'te başlandı. Şimdi ise 2020 yılında denize indirilecek ve bütün proje 2025'te tamamlanacak. Bunlar güzel tarihler. Özelliklerine geri dönelim. Denizaltının uzunluğu 68 metre, genişliği 6.3 metre, ağırlığı ise yaklaşık 1900 ton olacak ve bu büyük aracı sadece 27 mürettebat idare edebilecek. Özelliklerinde kendini öne çıkaran yanı ise artık modern sualtı dönüştürme sistemlerine geçmiş olması. Sudan oksijen üretmek gibi şeyler yani. Bu sayede 17 gün su altında kalabilecek, daha derine inebilecek, 250 metre gibi bir derinliğe. Akdeniz'i su altından baştan başa geçebilir deniyor. Bu da çok ciddi bir iddia. Diğer bir söylenen şey de Amerika'ya yakıt almadan gidip geri dönebileceği. Yani operasyon çapının çok geniş oluşu. Normalde bu operasyon çapını dev nükleer denizaltılarda görürüz. Buna şimdiden bu denizaltıyla ulaşmaya başlamamız şahsen benim içimi ısıttı. Biraz da yapısını dahil ederek özelliklerinden bahsedeyim. Nasıl veya neyden yapıldığından yani. İçindeki çoğu malzeme başta dediğim gibi bizden. Farklı olarak bir tek dış cephesindeki yüksek dayanıklı çelik saçlar var. Etrafını çevreleyen demirlerden bahsediyorum.
Bunu da biz yapabilirdik ama uğraşılması gerekirdi. Çünkü bunlar üzerinde çalışılmış radar emici özellikteki çok dayanıklı demirler. Yani Avusturya'dan ucuzunu almak varken zaman kaybetmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Diğer bir dikkat çekici kısımsa dış boyası. Buna da el attık. En dıştaki radar soğurucu özel kaplama da yerli olacak. Hatta bu kaplama yapılıp test edildi bile. Bu kaplama ve boyayı kullanan denizaltımız fark edilmeden İtalyan denizaltısının 500 metre kadar yakınına girmeyi başardı. Sonra da onu sanal torpido atışıyla etkisiz hale getirdi. Yani bu boya sayesinde denizaltımız gizli bir karakteristiğe de bürünecek. Tabi gizli olması için bir tek kaplama yetmez. Denizaltı sessiz de olmalı. Bu sesi başta çıkaransa motorlar. Modern denizaltılar motorlardan çıkan bu sesleri sonar kullanarak 2000 metre gibi mesafelerden tespit edebiliyorlar. Reis sınıfı denizaltılarda bunu yok etmek için yeniliklere gitmiş. Yeni sistemleri sayesinde arkasında atık ve ısı bırakmıyor, ayrıca sessiz. Bu da demektir ki tespit edilmeleri imkansız gibi bir şey oluyor. Bunların üstüne silah sistemlerine de göz atalım. Bu kısım biraz gizli bilgi. 8 adet torpido kovanı var. Ancak maksimum torpido kapasitesi tam olarak belirtilmedi. Sebepleri de belli şeyler zaten. Ayrıca denizaltımız denizden karaya ve havaya füze de ateşleyebiliyor. Bu yeteneği geç olsa da kazanabilmemiz ekstra güzel. Dediğim gibi silah sistemi hakkında pek fazla bilgi yok. O yüzden değerlendirmeye geçiyorum. Genel olarak yeni reis sınıfı denizaltılarımızı beğendim. Yeni teknolojilere açılmamız konusunda ilk adım durağı ve elimizdeki denizaltılardan 5 kat daha güçlü. Eksik diyebileceğim kısmı hızı, belki bir de silah yükü olabilir. Boyutundan dolayı silah yükü biraz az olur diye düşünüyorum. Hızını ise belirtmedim galiba, şimdi belirteyim. Su altında 38 km, su üstünde 22 km hıza ulaşabiliyor. Dünyadaki diğer süper ülkelerinkine baktığımızda yetersiz kalıyor. Bunun da yeniliklerle, örneğin özel tasarım türbinlerle geliştirileceğini düşünüyorum. Öyle işte. Son olarak söylemek istediğim bir de Yunanistan meselesi var. Televizyonlarına çıkan ordu konusunda bilgili bir sözcüleri vardı. Her fırsatta denizaltılarının bizden daha iyi olduklarını söyleyip duruyordu. Artık onu da diyemeyecekler. Bu yeni tip denizaltılarımız onlarınkinden daha iyi olacak. Gelecek yarışmalarda arkadaşlara başarılar diliyorum. Ve yine bir efsane video ile bitiriyorum. Aden Körfezi açıklarında bir Türk gemisi, korsanlar silahlı bir şekilde gemiye yaklaşıyor ama bilmedikleri bir şey var. Emekli SAT komandosu Fikret abi. İzliyoruz ve videoyu da bitiriyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilir, isteklerinizi yorum yaparak belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Abi. Abi çök abi.
Abi dikkat et, grubu bölünüyor. 235.
Abi dikkat et abi.
Koruyun kendini.
Abi. Ne oluyor?